Nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdinden.
A T V ekranında hafta içi her gün Esra Erol'da programıyla izleyiciyle buluşan Esra Erol, geçtiğimiz günlerde başarılarına bir yenisini daha ekledi. Magazin Gazetecileri Derneği tarafından düzenlenen Altın Objektif Ödül Töreninde Esra Erol'da programı En İyi Gündüz Kuşağı programı ödülüne layık görüldü. Biz de Esra Erol'la bu özel gecede hislerini paylaştık.
Esra Hanım, tebrik ediyorum. Kaçıncı oldu artık biz sayamıyoruz. Eminim ki siz de sayamıyorsunuzdur ama neler hissediyorsunuz?
Vallahi sayamıyorum ama şu an saymaya başladım. Kaçıncı oldu diye düşünüyorum. Eve gidince hemen e, haber vereceğim sana.
Saklıyor musunuz tüm ödüllerinizi?
E, tabii ki tüm ödüllerin hepsi benim için çok kıymetli. Yani e, ya öncelikle bu gece e, Magazin Gazetecileri Derneği Altın Objektif Ödülleri yıllardır devam eden çok saygın bir e, ödül ve bu ödülü layık gören herkese çok teşekkür ediyorum. Bir kurul tarafından veriliyormuş. Bu ödüllerin hep e, beni ve ekip arkadaşlarımı motive ettiğini söylüyorum. Yani bizi daha cesaretlendiriyor, bizi motive ediyor, daha da güçlendiriyor. Her gün programda bir amaca hizmet ediyoruz. Bunun karşılığını almak ve ödüle layık görülmek de gerçekten çok gurur verici. Öncelikle bu ödüle layık gören herkese çok teşekkür ediyorum. Ben de bu ödülü tüm Esra Erol'da ekibi adına aldım. E, yerine koyacağım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Esra Erol katıldığı bu özel organizasyonun en şık isimlerinden biri olarak geceye damga vurdu. Siyah elbisesini eldivenlerle tamamlayan Esra Erol zarafetiyle göz kamaştırdı.
Her zaman çok şıksınız ama böyle bugün bir peri kızı prenses gibisiniz.
Böyle e, zaten iki üç yıldır pandemi vardı. Bundan dolayı organizasyonlar yoktu. E, yani çok hazırlanamıyorduk ama bu geceye özenle e, hazırlandım. Gece ya, çok kıymetli çünkü.
Esra Erol'u yakalamışken son günlere damga vuran, herkesin sevgisini kazanan Cemile Karaca'yı da sormadan olmaz.
Cemile e, ekrana ilk çıkıp, ilk e, programa başvurup sorununu anlatmaya başladığında e, farklı bir kadın vardı. Ardından e, karşı taraflarla bir araya geldiğinde e, işte duygularını ve öfkesini kontrol edemeyen bir Cemile gördük. Bu herkesi çok şaşırttı. Yani kimini çok güldürdü. E, sosyal medyada da e, inanılmaz herkes tarafından paylaşımları yapıldı. Hoş geldiniz yayına Yıldız Hanım.
Şuna bak şuna.
Hoş geldiniz Kamil Bey.
Hoş bulduk.
Cemile sakin.
Sen her şiddet, senin şiddetine hep mağdur kaldık biz. Hep senin şiddetine mağdur kaldık.
Eee mağdur geldik biz mağdur.
O çocuğun bile dahi küçük çocuk mağdur kaldı.
Mağdur olan benim. Sen mağdur. Sen asıl siz beni mağdur ettiniz iki çocukla.
Belli.
Ha? Oğlum beni öyle darp eden de niye demedin oğluna ki niye dövüyorsun diye?
Hayır.
Lütfen eşyalara zarar verme.
Orada o, dö dövüyor.
Bir dakika Cemile.
Sen oğlum beni şiddet etti be.
Aa, Bak görüntünün yarısı gitti. Niye?
Ay vallahi çıldıracağım ya.
O kadının içinde başka da bir kadın var. Ee, ben senden boşanırken her şeyini alacağım, tazminatı alacağım diyen kadın, e, kocası bunun için kredi çekeceğini öğrenince e, dedi ki ben hayır böyle bir talepte bulunmuyorum. Yani bence Cemile e, ekran başındaki herkese iyi niyet ve insanlık dersi verdi. O yaşadığı duygularını anlatma şekli de e, o hisleriydi, o da gerçek duyguydu. E, ama o insanlık dersi herkes için çok kıymetli. Bence Cemile'den ve e, eşi Ramazan o boşanma sürecinde onlardan alacağımız çok mesaj var.
Yani devamlı ben çocuklarımı görmek isterim yani şimdi.
Ben bir de bir şey söyleyeceğim. Bu on bin lira verecekmiş ya. Bunun babası kredi çekecek. Yani mecbur değil vermeye.
Ay bunlar beni öldürecekler.
Ya.
Hayır hayır. Ben istemiyorum.
Ha?
Ben aa olmaz yani. Olmaz yani.
Tazminatını ödemesin mi? O senin hakkın ama.
Vazgeçtim ben. Olmaz. Kredi istemiyorum.
İstemiyorsun.
Hayır.
Tamam. Bu gözyaşlarının sebebi?
Vazgeçtim. Durumu yokmuş baksana. Yani tazminat için ben kabul etmem. Edemem. Tazminattan vazgeçtim. İstemiyorum.
Peki buraya oturduğunda çatır çatır yapacaksın diyen Cemile'ye ne oldu? O kızgın Cemile'ydi.
O bir anlık öfke, bir anlık nefret, bir anlık bir şey yani.
Ama gerçek Cemile bu.
Ben yapamam yani, gönlüm el vermez, kredi çekecekmiş.
En iyi Gündüz Kuşağı programı ödülüyle A T V ailesini gururlandıran sevgili Esra Erol'u bir kez daha tebrik ediyoruz.
Tekrar tebrik ediyorum Esra Hanım.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki bu kadar güzel bir şekilde herkesin hayatına, böyle güzel kadınların hayatına dokunuyorsunuz.
Ben teşekkür ediyorum size, Dizi T V ailesine de sevgiler.
İnşallah daim olur başarılarınız.